Merhaba sevgili dostlarım. Herkese iyi günler, esenlikler, sevgiler, saygılar. Birçok insan yemeklerde kullandığı baharatın nasıl yetiştiğini bilmiyor, nasıl bir şey olduğunu bilmiyor. Sadece ve sadece yemekleri tatlandırmak için kullanıyor. Evet, bu nedir? Aslında bu biraz daha olgunlaşınca rengi kırmızıya çalar. Bu nedir? Onu size söyleyeyim dalında. Bu çok verimli olmuş. Yani bir tanesi hemen hemen 250 gram gelecek. Ben bu kadar irisini görmemiştim. Yani bu sumak sevgili dostlarım. Sumak bu. Bu baharat. Bu ağız yaraları için falan filan çok iyi olan bir şeydir. Doğada yetişen, kendiliğinden yetişen. Bu hakikaten çok, yani üzümlerine bakar mısınız? Yani biz bu devekleri diyoruz. Üzüm gibi böyle bir tanesi hemen hemen böyle 250 gram gelecek şeyler var. Bakın. Bunlar sumak. Bunlar yani salatalarda falan filan, salataya falan çok yakışan ekşi bir baharatımız. İnsanlar sumağın nerede ve nasıl yetiştiğini bilmiyor olabilir. O yüzden de ben daha böyle yakından görebilmeniz açısından şöyle sumak, evet şöyle yakından görmüş olduğunuz gibi bu sevgili dostlarım sumak. Evet şöyle, evet. Hakikaten ben köyde toplardık biz bunu ama bu kadar irisini görmedim. Nasıl bu kadar demek ki buranın toprağı. Yani yukarılar komple bakın sumaklık. Bunlar doğada kendiliğinden özel yetişen baharatlardır. Dediğimiz gibi harika bir şey. Yani müthiş derecede iri. İnşallah bir dahaki sefere Bursa'ya geldiğim zaman bunu toplamak bana kısmet olur. Gerçekten yani buradan nereden baksanız en az en az 10 kilo 15 kilo sumak çıkartırsınız. Bu da büyük bir rakam. Evet, görmüş olduğunuz gibi şimdi şöyle elimi bulaştırayım. Elimi şöyle bulaştırayım. Şöyle. Nasıl keskin bir ekşi. Dudaklarım kamaşıyor. Yani limon falan yanında şu andaki durumuyla, yani limon bile bunun yanından geçemez. Öyle o kadar ekşi bir şey. Görmüş olduğunuz gibi şöyle komple bu yeşil ucundakiler bunlar üzümleri oluyor sumağın. Bu çekildikten sonra salatalara katılıyor. Kırmızı şekilde. Kırmızılığını kendi rengi bu. Olgunlaştığı zaman o şekilde oluyor. Size sumak videosunu çekmek istedim. Sumağın nasıl bir şey, nerede, nasıl olduğunu görmeniz açısından. Ağacın biraz da iç tarafından dallarını nasıl yetiştiğine bakalım, köküne bakalım. Evet. Şöyle bir ağaç düşünün. Bunun burada kenarda yetişmiş harika bir ağaç yani. İnanılır derece değil. Benim bahçemde böyle bir ağacın olmasını ben çok arzu ederdim gerçekten.
İki ağaç aslında bu. Bir burada var, bir de burada ağaç var. Çok güzel. Sevgili dostlarım, beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler. Umut ediyorum ki sumak ağacının neye benzediğini herkes artık öğrenmiştir diye düşünüyorum. Hoşça kalın, iyi günler.